Hoppa, merhaba arkadaşlar, tekrardan ben geldim, yani de G N H doksan sekiz. Yine vloglardan en çok sevilen vloglardan bir tanesi oda toplama. Ve bu videoda da oda toplayacağız yeniden. Benim odama geldik. Nedense hep benim odam dağılıyor. Çünkü hep kardeşimle beraberiz. Gece yatıyoruz, yatak bozuluyor. İşte ders çalışıyoruz, masa bozuluyor. İşte oyun oynuyoruz, her şey yere dağılıyor. Toplayacağız. Şimdi daha önce bir video çekmeye çalışmıştım. Şallarımı topladım. Baktım video kapandı. O yüzden şalları toplamayacağım. Okuldan gelince okuldan okulda taktığım e, şallar bunlar. Şimdi şöyle bir kalemliğim var. İçine boya kalemlerimi koyuyorum. Bugün koymadım. Kalemliğimde kalsın. Bu da sürekli çıkıyor ya. Neyse. İşte şöyle bir de kalemliğim var. Annem bana verdi bunu. İpek yem. Tersten okunuyor ya hani böyle gösterdiğim için. İpek yem yazıyor bunda. Şöyle İpek yem. Kalitede zirve, evet. Hmm, tel, telefon yani. w w w nokta ipekyem nokta com nokta t r en sonunda şurada. Şöyle bir iğne var annemin. Neden benim masama koyduğunu hala eleştiremiyorum. Yani aklım almıyor. <laughs> Neden benim masamda annemin iğnesi gezer? Alakasız. Neyse, şunları kaldırıyorum şuraya. Buradalar. Şu şekilde. Şunları şuraya koyacağım ama burayı da düzeltsem iyi olur. Ay. Şöyle bir kutu, hani böyle içine bir şeyler koyarlar ya, onunla taşıma aracı olur. Anne bunu bana verdi. Ve dal kovan. İçine eşyalarını koyarsın. Bir de benim çok eşyam olduğu için bilmiyorum. Şöyle şu şekilde silmeyeceğim. Zaten her gün silme işi yapıyorum. Ama olsun, yine de yapayım doğru. Şimdi şu kısım bitti. Şu bıçağı neden kullanıyorum derseniz, bu bıçağı ilk e, üçüncü, dördüncü video muydu neydi? Bu bıçağı şu balkonun kapısını açmak için kullanıyorum. Umarım düz, düzgün gösterebilmişimdir. Kamerayı çeviremiyorum. <coughs> Tamam. Sıra geldi masama. Zaten fazla bir şey yok burada. Aynı şu şekilde.
Bunu şimdi temizleyeceğiz. Başlayalım. Soru bankaları. İşte yarı yıl tatil kitapları, fen, matematik, sosyal, Türkçe de vardı. Soru bankalarıyla beraber çıkmış zaten. <sighs> Zalim dünya. Tamam, benim masam da bitti. Yani fazla bir şey yoktu zaten. Oldu bitti. Kül oldu. Yandı bitti, kül oldu. Sırada geldik. Nereye geldik? Yatağımıza geçtik uyumaya. Şaka şaka. Yataklarımıza. Şu benim yatağım. Şu benim sulluğumu göstermiştim yani. Bir de şu kardeşimin yatağı var. Daha sonra yerlere geçiyoruz. O yerleri diğer bir videoda. Onu da izlemek için bu videoyu izlemeniz. Bu video izlenmezse öbür video izlenmeyecek. Odamın anahtarı. Pıçko. Buraya koyayım. Abim almıştı, saklamıştı. Video çekemiyordum kaç gündür o yüzden. Şimdi kardeşimin yatağından mı başlasam benim yatağımdan? Gözlerimi kapatıp seçeceğim. Hangi taraf? Ana, kardeşimin yatağı geldi. Ne giysi? Kuş dili bilenler yoruma yazsın. Başlayalım. Kız bu ne? Tamam. Bunu çıkartıyoruz, kardeşimin yatağı bitmiş durumdadır. Şaka şaka. Her zamanki gibi yapacağım. Şöyle yastık içine çekeceğim. Tamamdır. Okey, şöyle kardeşimin yatağını gösterecek şekilde ayarlayayım. Oldu mu? Oldu galiba, evet oldu. Zaten benim görünmem lazım daha çok videoda. Çünkü YouTuber olmak için çabalayan tek kişi ben olmalıyım. yedi abone olmuşuz. Ne olur sekiz abone olalım. Ne olur. İnşallah video kapanmaz. Tek hayalim şu anda bu. Şu anda. Video kapanırsa tüm emeklerim boşa gidecektir.
Yatağımı da toplayacağım. Sonra ee, bu dolabı toplayacağım. Süpürmeye geçiyoruz sonra. Süpürmeyi de e, diğer bir videoda yapacağım. O yüzden yüz kere söylememe gerek yoktur inşallah. Şöyle. Hello. İngilizcesi iyi olanlar yorum yazabilir mi? Aha. Başladık. Etmesine. <coughs> Açıldı. Neyse ya, sadece böyle yapsam olur herhalde. Bakalım bakalım yollara bakalım. Şöyle oldu galiba. Nasıl? Profesyonelce. Olmadı ya, böyle olması lazım. Neyse bağlayacağım arkadaşlar. Yine de yine boğazım görünecek ama mecbur. Ay bağlanamıyor kız. Heh, bağladım. Oldu galiba. Evet oldu. Ama siz gördünüz. İnşallah olmuş. Şu şekilde. Ay. Aa. Kafam koptu, kafam kafam. Şu kafa gitti bende. Gitti, yok. Bende kafa mafa yok. Neyse. Arkadaşlar benden dört gün boyunca haber alamazsınız belki. Ya da cumartesi pazar günleri alabilirsiniz. Program hazırladım kendime. Programda beş gün boyunca video çekemem. Ama bugün başlamıyoruz. Pazar günü başlıyoruz programa. Ay pazartesi günü başlıyoruz. Artık sene sonuna kadar, ortaokula kadar öyle. Maşallah neden bozuluyor oraya? Saçım görünüyor mu? Ana görünüyormuş be. Tamam, toplamaya devam edelim. Ne saçım açıyor. Şimdi işimiz toplama, gücümüz toplama. Benim işim